Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden tüm hızıyla, hız kesmeden devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Biz de sizin için Hakkari'nin güzel ilçesi Yüksekova'dan size sesleniyoruz ve diyoruz ki mimarlık. Bugünkü konuğumuz, şimdiki durağımızda kadın girişimci olarak Dilara Hanım'ın yanı oldu. Yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerimiz, projelerimiz neler, tüm bunlara değineceğiz ama öncesinde Dilara Hanım'ı kısaca tanıyalım. Dilara Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizin enerjinize çok daha iyi olduk tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten harika bir enerjiniz var ve çok da güzel bir mimarlık ofisindeyiz.
Çok teşekkürler.
Dilara Hanım, siz de çok güzelsiniz aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz. Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kapılarınızı açtınız bize. Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak sizlere tekrar teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki Dilara Hanım'ı bize biraz anlatır mısınız?
Merhabalar tekrardan, hoş geldiniz. Ee, bin dokuz yüz doksan dört Yüksekova doğumluyum. İlk eğitimimi ilkokul ve ortaokulu Yüksekova'da tamamlayıp, e, Ankara Sokullu Mehmet Paşa Lisesi mezunuyum. Ondan sonra üniversiteyi Yakın Doğu Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Ee, sektörde üç yıldır varım ama Yüksekova Hakkari'de bir yıldır çalışıyorum. Daha önce başka şehirlerde çalıştım. Şimdi artık Yüksekova'da kendi memleketimde hizmet ediyorum ve buradan da çok memnunum. Çok güzel geri dönüşümlerim oluyor.
Gerçekten çok güzel. Öncelikle sizi tekrar tebrik etmeliyiz ki bir kadın girişimci olarak Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde böyle bir ofisi ilk kez siz kurdunuz aslında. Ee, Dilara Hanım, aslında merak ediyorum, işletmemiz nasıl kuruldu? Ee, daha önce siz Van'da hizmetteydiniz, e, Van'da görevliydiniz ve Van'dan Yüksekova'ya geldiniz.
Evet.
İşletmemizin kuruluş hikayesini sizden kısaca dinleyelim.
Anlatayım ben işletmemizin kuruluş hikayesini. Aslında Yüksekova'da iç mimarlık sektörü nasıl ilerler çok düşünüyordum. Hani genelde okudum ama memleketimde hizmet etmem, büyük şehirlerde veya başka yerlerde yaparım diye düşündüm. Sonra iki yıl Van'da çalıştıktan sonra orada çok değerli bir üstadım, buradan da çok selam gönderiyorum ona. Onun bana vermiş olduğu, katmış olduğu değerlerle ve cesaretle burada, e, ofisimizi açtık, hizmete başladık. E, çok güzel geri dönüşümler, çok güzel projelere imza attık. E, ve böylelikle de burada, e, bir iç mimarlık sektörünü çok güzel bir yerlere getirdiğimi düşünüyorum. E, güzel projeler ve güzel işler, güzel insanlarla tanıştık ve böylelikle de hikayemiz başladı.
Hikayemiz başladı. Biz de e, adeta basamak basamak atlayıp e, projelerimizi genişletiyoruz, ofisimizi genişletiyoruz ve işlerimizi daha ön plana taşıyoruz aslında.
Kesinlikle.
Siz de çok e, başarılı işlere imza attınız. Daha önceden yapmış olduğunuz yirmi dört projeniz vardı.
Çok teşekkür ederim. Evet, yirmi dört.
E, burada Yüksekova'da bunları hizmete sunduk ve çok da güzel başarılar elde ettik.
Tabii. Aynen öyle. Biz buraya geldiğimizde, e, ilk bir, e, diş kliniği ve, e, arkasından bir kafe ile başladık. E, burada da çok popüler oldu. Yaptığımız klinik çok güzel bir, e, sonuç verdi. Yaptığımız kafe aynı şekilde. İş işi getirir derler ya, bu da aynen öyle oldu. Oraya her giden buraya kim yaptı? Dilara Öner, bizi tanıştırın ya da biz evimizi yapalım.
Villalar yaptık. Ondan sonra triplex villalarımız var. Eee, kliniklerimiz var. Burada bazı kurum işleri yaptık. Eee, bunun gibi vesaire tüm iç mekanları böyle güzel bir Dilara Öner iç mimarlıkla canlandırmış olduk.
İsmimizle marka yaptık aynı zamanda ve kadın girişimciyiz. En önemlisi de bu.
En önemlisi.
Burada çok güzel bir ortam var. Yani aslında aile ortamını da burada biz yansıtıyoruz. Eğitimlerimiz de oluyor tabii ki. Peki projelerimize biraz değinelim. Bu alandaki faaliyet ve hizmetleriniz aslında tam olarak neler? Ee, siz böyle bir yerde, e, Yüksekova ilçesinde ne gibi projelere imza attınız ve e, daha neler yapmayı düşünüyorsunuz bu projeler kapsamında?
Şimdi, eee, buraya tek başıma başladım ama tabii arkamda ailemin büyük bir desteği ve beni destekleyen çok sevgili dostlarım beni çok bu konuda cesaretlendirdiler. Eee, tabii şimdi daha da büyütmeye çalışıyoruz. Eee, artık yurt dışına açıldık ve yurt dışında Irak Erbil'de güzel projelerimiz var. Eee, bunun dışında çevre ilçelerden ve çevre illerde yine faaliyet gösteriyoruz. Açıkçası tek Yüksekova ile bağlı kalmadık. Çevre iller ve çevredeki ilçeler de bizi artık tanıdılar, bizi arıyorlar, bizimle birlikte iş yapmak istiyorlar. Bu konuda güzel bir eylem yapıyoruz diyebilirim.
Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Eee, bir kadın olarak söyleyeyim, eee, cesaret gerçekten büyük bir adım. Ben cesaret ederek, tabii ki arkamda destekler ama cesaret beni bir basamak, iki basamak, üç basamak taşıyor. Hani her konuda dediğim gibi çok bildiğimi asla iddia etmiyorum. Çünkü ne zaman çok bildiğimi iddia edersem aslında hiçbir şey bilmiyorumdur. Her zaman yeniliğe, her zaman yeniliklere açığım. Eee, zaten mimarlık ve tasarım böyle bir şey. Her zaman geliştirmek gereken bir sektör. Kadın girişimci olarak da her zaman tüm kadınları ve burada da tüm okuyan ve okumak isteyen tüm kızları, kız arkadaşlarımızı, kız kardeşlerimizi her zaman destekliyorum. Eee, bu konuda da şöyle bir dipnot geçeyim. Eee, bu memlekette gerçekten okuyan genç kızlarımız çok fazla. Buradan da onlara güzel bir örnek olduysam ne mutlu bana. Cesaret etsinler, başarmaktan korkmasınlar ve her zaman inanıyorum ki inancın yolu başarıdır. İnançlarını hiçbir zaman kaybetmesinler.
Ee, gerçekten ne kadar etkili bir cümle kullandık aslında. Ee, çok güzel noktalara değindik. Çok ince detaylar vardı. Bunların e, ne demek istediğinizi aslında buradan tüm izleyenler ve biz de anlamış olduk. Tekrar çok teşekkür ediyoruz Dilara Hanım, vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Memleketimize, ofisimize hoş geldiğiniz için her zaman bekleriz. Buradan da kucak dolusu sevgiler gönderiyorum herkese. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki sevgili izleyicilerimiz, Dilara Hanım'dan almış olduğumuz bilgileri siz kamera, siz değerli izleyicilerimiz için kamera önüne taşıdık.
İlk işin arka platformu dediğimiz, mutfak kısmı dediğimiz kısmını biz Dilara Hanım'la aslında çok keyifli sohbetler etmiştik. Bunları da ekran karşısına taşımakta amacımız. Çok ince detaylar, çok ince vurgular vardı aslında. Bunlarda ne, ne demek istediğini Dilara Hanım'ın anlamış olduk biz de diyoruz ve mimarlık ofisimizden size sesleniyoruz. Bir sonraki durakta görüşeceğiz ama öncelikle tekrar Dilara Hanım teşekkür ediyoruz. Buradan tüm izleyicilerimize de bunları aktardık. Bir sonraki durağımızda görüşelim diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.